Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbeti lil muttaqin. Şefaat ya Muhammed Mustafa'yı Azam-ı Kerim. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bismillahirrahmanirrahim. Nefs-i levvame üzerine sözlerine devam ediyoruz. Hazretlerinin sözlerini anlatmaya, nakletmeye devam ediyoruz. Hazretler nefs, emmare, nefs-i levvame, mülhimme sahip olan kimselerin bazı renkleri olduğunu söylüyorlar. Kitaplarında yazmışlar. Ehli tahkik der ki bu renkler sadece rüyada görülen renkler değildir. Müteşeyyih olan kimseler, yani aslında kemale ermemiş, Allah-u Teala Hazretlerine imanda üst şubelere çıkamamış, fakat halka hizmet etmeye çalışan, hizmet ehli olan kimseler bazen bunları sadece rüyada görülür diye yoruyor. Halbuki bunlar dünyada da görülebilir diyorlar. Yani bazı hakikat ehlinden rivayetle. Ve bunlar sabit değildir. Nefs-i emmarenin rengi mavi, nefs-i levvamenin rengi kırmızı diyorlar kitaplarda yazılanlar. Halbuki Mevlevilik yolunda usulde farklılıklar var. Renkler başka. Raziyenin rengi mülhimeye, emmarenin rengi mutmainneye işaret edebiliyor bazen. Rufaiye'de de farklı olabiliyor. Celvetiye'de de farklı olabiliyor. Yani bu kitaplarda gördüğümüz renkler, nefis mertebelerinin renkleri denk gelirse bilinmeli ki o yol başıyla alakalıdır. Yani bu nefis mertebelerinden hayırlısıyla çıkabilmemiz için işin sırrı rehberde. O renkleri rehber tayin eder. Rüyada da görülebilir, dünyada da görülebilir. Yani o mutmain olmuş, razı olmuş, mazi olmuş nefis sahipleri bir nuru takip ediyor. Olsa gerek, öyle söylüyorlar. Yani öyle söylediler. Hakikat ehli bunu böyle bilir fakat bazı müteşeyyih kimse, yani şeyh değil ama yani manevi rehber değil şeyh dediğimiz. Ama o gibi davranıyor. Kendinin de kötü bir niyeti yok. Hizmet niyetiyle insanlara bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Zikirler telkin ediyor. O kimselere de hayırlı hizmetler dileriz. Yani işin aslının böyle olduğu hatırınızda bulunsun. Kendilerinizi nefsi renklerine mukayyet kılmayınız. Allah-u Teala Hazretleri beklenmedik yerden beklenmedik şekilde ikram edebilir. Ya Rabbi kulluğumuzu sana perde eyleme. Amin. Kulluğumuzu sana ibadet eyle. Ve bi hurmetil Fatiha.